Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu seri nasıl bir seri olacak arkadaşlar? Normal Survivor'da, yani bizim Survivor'ın arkadaşlar ikinci bölümüyle karşınızdayım. Daha çok böyle video istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonradan birkaç kişi daha ekleyeceğim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Sonra onlarla da savaş yapabiliriz. Böyle bir tane arena yapıp savaş yapabiliriz arkadaşlar. Bugün Egg Wars videosu gelecekti. Egg Wars veya Skywars videosu gelecekti arkadaşlar. Şey olmadı. O yüzden bir seri videosu çekeyim dedim. Hemen şöyle bir kazma yapayım. Şöyle. Hemen kazmayı yapalım arkadaşlar. Şöyle. Tamam, şimdi aşağı doğru inelim. Hemen gelişelim arkadaşlar. Yani ev yapalım. Akşam canavarlar gelmesin. Normal değil abi ya. Bu şeye kolayda oynayalım. Kolayda oynayalım ki arkadaşlar canavarlar gelsin yani. Şöyle inelim aşağı. Şöyle. Tamam, yeter ya, balta yapalım. Yeter arkadaşlar. Sonra yeniden evin altından madene ineriz. Geçen seri arkadaşlar niye bitti onu bir açıklayayım arkadaşlar. Geçen serinin bitme sebebi arkadaşlar haritanın silinmesi. Bilgisayarın yenilenmesi yani arkadaşlar. Bilgisayar yenilendi arkadaşlar. O yüzden de seriyi sıfırlamak zorunda kaldım yani. İkinci sezonla daha beraberiz arkadaşlar. Şöyle. Hatta o 1.5.2'de miydi? O seriyi hatırlamıyorum arkadaşlar şu an. İlk serim de o benim yani. İlk bölümümdü. O seri benim arkadaşlar. 32 tane toplayalım. İki stack şeyimiz olsun. Odunumuz olsun arkadaşlar. Abi bir dakika. Bir dakika, ha tamam. Şöyle şunları da bir alalım. 32 olsun arkadaşlar, oldu tamam. Şöyle buradan bir gidelim. Şöyle şu crafting'i alalım arkadaşlar. Ve buradan göçüp gidelim. Çünkü fazla ağaçlık var burada. Ya da fazla ağaçlık daha iyidir ya. Ortayı bir şey yapalım. Bu arada arkadaşlar modlu serimizi yeniden çekeceğim. Yani Yok box olmayabilir. Başka bir mod paketine de başlayabilirim. Yok box'a devam da edebilirim arkadaşlar. Çok kasıyor. Çok kasıyor arkadaşlar. O yüzden seriyi bitirme kararı aldım arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada. Sesim bazen kesiliyor. Neyse şöyle hemen kıralım burayı. Çünkü evimizi buraya yapacağız. Bir de arkadaşlar araştırma evi diye bir şey yapmayı düşünüyorum. Araştırma evi yani nasıl? Küçük bir kulübe gibi, küçük değil de yani bir kulübe gibi bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kulübede de bir tane şey yani kulübede de böyle bazı araştırmalar yapacağım. Bir de arkadaşlar bir tane daha seri vardı. Yeni başlatmıştım. Ultra Hardcore Survival serisi. O da bitti arkadaşlar. Niye bitti? O da harita silindi arkadaşlar. O yüzden küçük bir hata dolayı silindi arkadaşlar. O yüzden de o seriden de gelemeyecek. O seri de beğenilmişti. Kaç like hatırlamıyorum ama arkadaşlar bayağı bir like gelmişti. 20 like üzeri gelmişti arkadaşlar. 21 de olabilir, tam hatırlamıyorum. Güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar bu bölüme. Gelirse beni mutlu etmiş olursunuz. Şöyle. Tamam. Şurayı da bir kapatalım. Şöyle. Neyse ya. Şurayı da bir kapam. Şöyle. Bir dakika. Ha, tamam. Bu bölümde arkadaşlar evimizi yapacağız. İkinci bölüm. Bu bölümü yani bu serinin şeyini bitirmem büyük ihtimalle. Bu arada bunu başka bir kanalda çekebilir arkadaşlar. Çekerse o kanalın linkini diğer bölümde vereceğim arkadaşlar. Hem o çekecek hem ben çekeceğim. Hem o hem ben çekeceğim arkadaşlar ama aynı şeyde sonradan çekebiliriz yani. Şey yaparsa sonralardan da yani şey yapabilir. Bir dakika şöyle. Tamam. O çeker arkadaşlar, ben çekerim, o çeker, ben çekerim. Öyle geliştikten sonra bir PvP alanı yaparız. Orada da savaşırız. Kazanan itemları alır. Yani öyle güzel de bir seri yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bu serinin adını da şey yapmadık arkadaşlar. Normal. Büyük ihtimalle ikinci sezon olur. İlk sezon bitmişti bir hata dolayı arkadaşlar, bildiğiniz gibi. O yüzden ikinci şey olabilir. Ben hemen şöyle ev yapayım. Bu arada o videoyu çekmezse arkadaşlar şey yapacak, normal yapacak. Şöyle.
Şöyle içini şey yapacağım. Bir dakika. İçine de dekorasyon ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir yapalım biz. Şöyle. Abi çık şuradan ya. Ha, tamam. Şöyle. Ha, bir dakika. Şöyle. Bu arada arkadaşlar rakibin evine girmek olmayacak. Onu da söyleyeyim. Kaç oldu? Bir dakika. 1, 2, 3, 4 mü oldu? Bir dakika. 1, 2, 3, bir dakika. 3 mü oldu? 1, 2, 3. Abi sayamıyorum da. 1, 2, 3, 3 olmuş. Bir kat daha çıkıp yeter yani. İkinci katı da yapmayı düşünüyorum. Diğer seride arkadaşlar ben seriyi çekmiştim. Yani devam ettirecektim arkadaşlar. Serinin bazı yerlerinde şey oldum. Yani bazı 5 bölüm daha çekmiştim. Abi kastım. 5 bölüm falan daha çekmiştim arkadaşlar. Ondan sonra da şey oldu yani. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Ben yeniden geleceğim kasma geçtikten sonra. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz. Geldi yeniden. Şöyle. En son ne diyorduk? Abi ne dediğimizi unuttum ya. Neyse. Şöyle hemen devam edelim biz. Şöyle. Arkadaşlar ben devam ettirdim ben seriyi 4-5 bölüm daha. Sonra bilgisayar şey olunca bozuldu filan. Yani yaptırmaya götürdük. Bilgisayarı yaptık. Sonra da işte harita filan her şeye gitti. Video filan her şeye gitti arkadaşlar. Sadece çektiğim program kalmıştı yani. HyperCam'la çekiyordum. İşte o kalmıştı arkadaşlar. Onda da sadece kaç 10 HyperCam'ın çektiğim o programın arkadaşlar sadece yani HyperCam'la çektiğim tüm videoları atmışım. Öyle diyeyim yani. Şöyle kıralım. Tamam. Şöyle. Bu arada arkadaşlar anlamamış olabilirsiniz çünkü ben anlatamadım. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir yapalım. Kapatalım. Bu arada siyah. Siyah bir ev olacak. İçi de siyah olacak. Yani koyu meşe. Yine de siyah yani. Şöyle hemen devam edelim. Bir kömür bulursak güzel olur. Hatta bulmadan önce bir Madene inelim arkadaşlar. Bir evi yaptıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Sonra da şey yapar. Diğer kişi videosunu çekecek. Onu söyleyeyim. Ya çekecek arkadaşlar. Daha kanalı kurmadım. Kurduktan sonra çeker arkadaşlar. Çeker sonra yani kanalı kurar çeker arkadaşlar. Sonra da yani şey yaparız. Benim madeni orasını kapatacağım arkadaşlar. Orası maden olmaz yani, kötü bir yer olur. Şöyle hemen bu arada arkadaşlar like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz, onu da söyleyeyim. Şöyle hemen kıralım. Şöyle kömür yapalım çünkü arkadaşlar içeri meşale lazım olacak. Şöyle. Bu arada arkadaşlar kale yapmayı düşünüyorum, onu da söyleyeyim. Seriyi bayağı bir uzatacağım. Belki şehir de yapabilirim. Ama büyük ihtimalle kale yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bu arada arkadaşlar seriyi bayağı uzatırsam aklımda çok güzel şeyler var. Abi şu da olsun. Aklımda bayağı bir güzel şeyler var arkadaşlar. Seri bitince hepsini yapacağım arkadaşlar. Neler olduğunu. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar 100 abone olduktan sonra çok güzel bir aklımda video var. Onu da yapacağım. Hepsini şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir chest yapayım arkadaşlar, iki tane. Şöyle koyayım. Şöyle tüm envanteri buraya boşaltacağım arkadaşlar. Şunu şöyle koy. Gidip ben biraz daha şey toplayayım, odun toplayayım. Yani evi ormanın ortasına yaptığımız çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar videoyu çekenin kanalını ikinci bölümde aşağı koyacağım. Ona da abone olursanız ve onun şeye de abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Bu videonun altına koyabilirim belki. Büyük ihtimalle koyacağım. Ona da abone olursanız arkadaşlar beni mutlu etmiş olursunuz. Şöyle 12 tane kömür yeter herhalde. Şöyle bir tane şey vardı, gidip keserim onu da. Domuz görmüştüm. Olmazsa yani hiçbir şey yapmadan bir dakika. Yemek yemeyeceğiz. O abi şunları bir şey yapalım. Bunların olması güzel olmuş. Bir tane elma var, güzel. O abi bir dakika, mantarların olması çok güzel olmuş. Başka bir mantar tarlası var mı? Hemen bakayım arkadaşlar.
Yok abi, o var. Başka bir şey yok herhalde. İkinci bölümde de arkadaşlar texture pack'i değiştirmeyi düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani bir normal survival texture pack'i söylerseniz arkadaşlar sevinirim. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Like, yorum atmayı unutmayın. Ondan önce bir dakika. Bu seri arkadaşlar artı 20 like gelirse benim mutlu etmiş olursunuz. Şöyle bir tane kürek yapacağım ben. Video dışında buraları yaparım arkadaşlar. Şöyle. Video dışında ben buraları yaparım arkadaşlar ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Artı 20 like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Ve görüşmek üzere. Bay bay.